Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Verus Coin, Verus Mobile cüzdan adresinizi nasıl kurtarırsınız onu öğreteceğim. Diyelim kurdunuz, kullanıyorsunuz. Telefonunuz düştü, kırıldı, bozuldu veya telefonunuzu kaybettiniz ya da çalındı. Allah korusun. Böyle bir durumda cüzdanımızı nasıl kurtaracağız? İçindeki paralara nasıl erişim sağlayacağız? Sizlere onu öğreteceğim. App Store'dan veya Google Play Store'dan şöyle tıklıyoruz. Arama bölümüne Verus Mobile yazıyoruz. Bunu yeni telefonunuzda yapıyorsunuz arkadaşlar. Arattırıyorsunuz. Şöyle çıkıyor, yüklüyorsunuz. Daha önceki videoda kurulum yaparken yeni bir cüzdan oluşturacağ-, nasıl oluşturacağınızı yeni cüzdanı öğretmiştim. Yeni oluşturduğunuz cüzdanda yedeklemeniz gereken yirmi dört kelime olduğunu ve bu kelimelerin anahtar olduğunu söylemiştim. O yirmi dört kelimeyi kullanarak cüzdanımızı kurtaracağız. Sadece bu yirmi dört kelime gerekiyor. Başka hiçbir şeye gerek yoktur arkadaşlar. Sadece bu yeterli oluyor. Ve Get Started diyoruz. Skip diyoruz. Create my profile. İsim diyoruz. Daha önce ne isim verdiyseniz aynısını yazabilirsiniz. Bir şifre belirle diyor. Şöyle on, yirmi, otuz dedik. Küçük, büyük. yirmi, otuz, küçük, büyük dedik. Şöyle sonra bir de soru işareti koyalım kabul etsin diye. Bilgisayardan basınca sıkıntı yarattı. Şöyle yapacağız. on, yirmi, otuz, X, W. Özel karakterleri bilgisayardan bazen almayabiliyor. X, W. Bir de şuradan soru işareti koyduk. Tamamdır. Şifremiz de tamam. Ee, burada şunu belirtmek istiyorum. Daha önce girdiğiniz şifreye girmek zorunda değilsiniz. Daha önce girdiğiniz şifre o anki kurduğunuz cüzdana erişim içinde. Yani şifrenin sa-, koruyuculuğu sadece o anki telefon için. Tekrardan cüzdanınızı kurtardığınızda, tekrardan cüzdanınızı kurduğunuzda aynı şifreye girmek zorunda değilsiniz. Import Wallet diyeceğiz. Cüzdanı içe aktar demek. yirmi dört kelimemiz vardı. yirmi dört kelimeyi gireceğim diyeceğiz. Burada ilk kelime sırasıyla başladı. İkinci kelimemiz.
Sırasıyla böyle arkadaşlar her birini gireceksiniz. Sırasını doğru girmeniz çok önemli. Özel karakteri oradan almadı. beş, iki, dört, beş. Soft. Evet arkadaşlar, yirmi dört kelimeyi de girdik. Eğer yanlış girdiğiniz olursa demin gösterdim. Şöyle üzerine tıklayarak değiştirebiliyorsunuz. Şimdi import diyoruz. İçeriye yükle demek. Setting up your new profile dedi. Profilimizi yeni oluşturuyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bütün her şeyinizi buradan erişeceksiniz. Daha önce ne varsa, ne kurduysanız, cüzdanınızda ne kadar coin varsa hepsini bu şekilde görebileceksiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Şu şekilde profil oluşturuldu dedi. OK diyoruz.
Aynı şekilde geldi. İçerisinde hiç coin olmadığı için şu daha önce eklediğimiz, burada şu gözüksün dediğimiz, örnek vereyim, V D E X şu an gözükmüyor. Çünkü cüzdanı yeniden kurduk. İçerisinde de hiç para yok. Bu yüzden default olanları gösteriyor. Tekrardan bunları görmek istersek bu şekilde kurmamız gerekiyor. Hemen diğerini de kuracağım size. Böyle hazır. Bir diğeri de Coin'di. Şöyle diğerini de ekliyoruz. Eğer içerisinde bakiye varsa direkt çıkıyor. Herhangi bir ekleme yapmanıza gerek yok. İçerisinde bakiye olmadığı için tekrardan ekledim. Yani mining'e başlamadan önce bu şekilde bunları ekleyip kurmanız önemli arkadaşlar. Verus Coin madenciliği yaptığınız zaman bu iki coin de direktmen otomatik olarak Merge Mining olarak sizin hesabınıza eklenecek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Ayrıca bu gibi önemli bilgileri takip etmek için kanalıma abone olursanız memnun olurum. Şöyle done butonuna basalım. İşlemi bitirelim. Hepsi bu kadar.